Eski okul binası kadın kooperatifinin üretim tesisine dönüştü.
Kadının elinin değdiği yerin ne iken neye döndüğünün güzelliğini hep beraber müşahede ediyoruz.
Düzce Valiliği'nin Düzce Belediyesi, İl Özel İdaresi, Köylere Hizmet Götürme Birliği ve Organize Sanayi Bölgesi yönetimiyle yaptığı işbirliği kadın kooperatifine üretim tesisi kazandırdı.
Desteğimiz tamdır. Sizin bu heyecanınız bizi de heyecanlandırır. Atıl durumdaki eski okul binamızı kooperatifimize üretim, pazarlama noktasında talep üzerine tahsis ettik. Bu okul binası artık bundan sonra kadınlarımızın hünerli elleriyle sadece Düzce'de değil, ülkemizin muhtelif yerlerinde raflarda yerini alacak lezzetlere dönüştürülecek güzel bir mütevazi de olsa üretim üssü haline gelmekte.
Konaklı Köyü İlkokulu'nun atıl durumdaki binası yenilendi ve Konaklı Köyü Kadınları Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin kullanımına açıldı.
Kadınlara özellikle teşekkür ediyorum, emekçi kadınlara. İyi ki varsınız, iyi ki bu şehir için üretmeye devam ediyorsunuz. Bu şehir alın teriyle büyüyecek.
İl Tarım ve Orman Müdürü Esra Uzun, Düzce'de kadınların üretimde aktif rol oynadığını belirtti.
Kadınlar tarımın görünmez kahramanlarıdır. İlimizde çiftçi kayıt sistemine kayıtlı yüz altı bin kadın çiftçimiz bulunmaktadır. Toplam sayımızın yüzde yirmisini oluşturmaktadır. Düzce'de kadınların artık üretim yaptığını ve üretimin içinde aktif rol aldığının somut bir göstergesidir.
Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı, Yayın ve Eğitim Daire Başkanı Sürur Kır, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kadın üreticileri eğitim programlarıyla da desteklediğini kaydetti.
Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı olarak bizler de kırsalda yaşayan kadınların bilgiyle güçlenmesini, üretimde söz sahibi olmasını en önemli görevlerimizden biri olarak görüyoruz. Bugüne kadar ülke genelinde milyonlarca kadın çiftçimize ulaşan eğitim programlarımızla üretimin her aşamasında onların yanında olduk.
on beş Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü'nün de kutlandığı programda kooperatif binasının açılışı yapıldı.
Örnek olsun.
İnşallah. Ya Allah bismillah. Hayırlı olur inşallah.
Protokol üyeleri hizmet binasını gezdi, kooperatif üyelerinden bilgi aldı.
Hem dondurarak kurutma hem de freeze dry teknolojisiyle e, kurutma.
Yeni üretim tesisinde üretilecek meyve kuruları, coğrafi işaretli acuka gibi yöresel ürünler Düzce'den markasıyla satışa sunulacak.